Bugün 14 Şubat. Gerçek sevgililer arasında çok fazla kutlanmayan ama sevgilisi olmayanlar arasında çok güzel dalga konusu olan bir gün. Bu haftanın görevi 14 Şubat mimleri ve 14 Şubat'ta sevgilinize alabileceğiniz en kötü hediye ne olabilir? Bakalım neler gelmiş. Hugola, Hugola, Hugola. Ahmet, okul çıkışı sinemaya falan gidelim mi? Takılırız yani. Benim işim var. Teşekkürler. Rekabetçi girmek. 14 Şubat'ta. Ben niye sapım lan? Bunun doğru olduğuna yemin edebilirim. 14 Şubat yaklaşıyordur ama kız arkadaşı hala senden hediye istememiştir. Something's wrong. I can feel it. 14 Şubat'ta sevgili arayan insanları da anlamıyorum. Sevgililer günümüz kutlu olsun. Kutlu olsun canım. <laughs> Tamam, soğan almış olabilirsin ama ayçiçek yağı olarak da biraz şımartmışsın bence. Bütün çiftler 14 Şubat'ta dışarı çıkmak için plan yapar. 14 Şubat'ta sokağa çıkma yasak koyan İçişleri Bakanlığı.
Hey hey.
Akademik ve hayatta herhangi bir başarı. Sevgili. Var olmamak. <laughs> Sevgili eşinizin gelecekteki deneme sürümüdür. Ne? Oha, böyle düşünmek istemiyorum. Sevgililer gününde alamayacak hediyeler. Billy, ciddi misin? Senin sevgilin yok. Sevgilim yoksa bu anime kızı kim o zaman? Billy, ciddi misin? Anime kızları gerçek değil. Bunu bir daha sakın söyleme. Yalnız kaldık. Evet. Ben seni... Hey sen, uyan artık. Horlamandan dolayı şikayete gelecekler. Hadi kalk. Bilirim. 14 Şubat'ta sevgilin için binlerce ürün burada. Oha, böyle daha iyi gözüküyor lan. Sevgililer gününde normal insanlar. Yıldız Tilbe. Sevgililer gününde ben. Jagged. <laughs> Azgınlığım. Sevgilisi olmayan ben. I wish all my sevgilisi agalar a very pleasant Valentine's Day. <laughs> Türkçe katlı olmaya başladı. Sevgilim yoktur ve uzun saçlıyımdır.
Dayım to my dad. Senin oğlan da erkekçiymiş.
Ben.
<laughs> Jokes on you. I'm into that shit.
He-Man mimleri her zaman komiktir.
Ve sevgililer gününde sevgilinize alabileceğiniz en kötü hediye.
Siri, sana demedim.
Hello, I'm fine. Thanks.
Epilasyon ciha... Para. Bok. AIDS. Erzak kolisi. Aa, Bu video.
Nafaka.
Tuvalet tası. <laughs> Küçüklüğüm aklıma geldi. Uzaklaştırma kararı. Gerçi bu kötü bir hediye olabilir, evet. Elektrik çarpan araba anahtarı. Ama gerçekten arabayı mı açıyor yoksa sadece şaka mı? Fidye. Tek yönlü tek kişilik uçak bileti. Oh, sen de gitmiyorsun yani. O gidiyor. Diş bakım kiti.
Ah.
Gerçekten bunu yazanın sevgilisi için üzülüyorum. Spoiler. Hamilelik testi. Ayrılık haberi. Kuma. 2,5 litre kola. Hey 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 hey. Biraz yavaşla. Eski sevgilinin sakladığı eşyaları. Ramazan kolisi. Hadi ama ya.
Bayan istek arttırıcı.
Düğün davetiyesi. Uf. Yılın en iyi arkadaş ödülü. Yani arkadaşı değil de sevgilisi olduğu için böyle çok küçük bir insan... Yok, tatsız olur ya. En çok istediği şeyin A4 çıktısı. <laughs> Sokağa çıkma yasağı. 8x dürbün. Bir ip ve sandalye. 50 kuruş. Ama güzel bir hediye. N-word pass. Oh wow wow. Neyse, koladan daha mantıklı. Karambit bıç. Su. <laughs> Seçme ve seç. Evet, cevaplarınız bunlardı. Haftanın görevi ise babaannenizin altınlarını çaldıktan sonra ona söyleyeceğiniz ilk şey. Görüşmek üzere.